Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Fırat.
Bence.
Bugün cezalı bir Mortal Kombat'la sizlerleyiz. Bunu Tamer'le ikimiz oynamıştık, Cem de oynamıştı ama Cem'le ikimiz oynamadık. Yeni güncellenmiş karakterler var sanırım Cem.
Evet, Predator ve Tremor adında yeni son güncellemeyle gelen iki karakter var. Yalnız ben biraz burada Mortal Kombat'a biraz böyle kırgınım. Biraz canımı sıktılar benim. Oyunu satın alıyorsun para verip üzerine bir daha sana karakterleri para karşılığı satıyor. Neyse, canını sağ olsun, seviyoruz. Canımı sıkıyorlar ama.
Evet. Ama canını sıkmayın Cem'in.
<laughs> Evet arkadaşlar, yeni karakterlerle oynayacağız. Ceza var dedik, cezamız var.
Cezamız da tabii ki elektrik arkadaşlar. Ve biliyorsunuz ben bu konuda çok şanssızım. Bu elektriği muhtemelen ben yiyeceğim. İyi de yiyeceğim.
Sen bayağı seviyorsun o zaman abi.
Ya Raiden'a döndüm ya.
<laughs> Thunder God'da olarak dolaşıyorsun ortalıkta.
Raiden'a döndüm. <laughs> Sonra ya.
Evet, dediğim gibi arkadaşlar Predator ve Tremor'la oynayacağız. Ben ilk önce Predator'u seçtim. Her karakterin 3 tane varyasyonu var zaten, bunu daha önceki oyunlardan biliyorsunuz. 3 varyasyonu da size göstereceğiz elimizden geldiğince. Son varyasyonda karakterleri değiştireceğiz. Bir ufak böyle adaletli olsun diye en azından.
Evet.
Bakalım neler olacak, ben de çok merak ediyorum.
Ben de heyecanlıyım biraz da. Tremor'u seçtim ben.
Hazırsak başlayalım. Ben bir Hishkuten ilkiyle başlayayım.
Ben de Kristal'le başlayacağım.
Random diyorum.
Aynen random diye gelsin.
Neresi geldi? Emperor's Courtyard. İmparatorun arka bahçesi gibi bir şey oluyor sanırım bu.
Herhalde. Elektrik mi heyecanlandırdı? Seninle oynamak mı bilmiyorum Cem vallahi ya.
Yani ben çok iddialı olmasam da fena değilim yani.
Ben fenayım yani. Kötü yönde fenayım.
Predator.
Gazamız
İlk önce bir şöyle ben birkaç hareket denemek istiyorum.
ben de.
Oo pardon, özür dilerim, yanlış oldu.
Pardon. <laughs> Ağzının üstüne yumruk attım ben de.
Aa, bu ne abi?
O ne ya? Oo, seninki ışın mışın.
Aa, lazermiş.
Ne yapıyorsun?
Boşa gitti. <laughs> Arkada dönüp kaldı.
Abi o efsaneymiş ya.
Bu iyiymiş ya.
Oo!
Oo.
Ha.
Ah.
Aa, sol sağ.
Ben de disk atıyorum ben de bak.
O ne ya?
Uuu, bu çok tehlikeli.
Bir de direkt isabetli gidiyor Cem.
Evet.
Hiç şey yok yani.
Nereye gidersen gidip o vuruyor seni.
Dur bakalım.
Oo, kötü.
<laughs> Ah, kafa kayıyorum.
Aa! Yemedi. Başlayalım o zaman abi, hazırsak.
Hadi.
Şöyle arkadaşlar da güzel bir oyun izlesinler.
Aynen öyle. O zaman eksiği vur.
Oo, X-ray yedik ya.
Kemiklerin kırıldı. <laughs>
Oo, taşa çarptı.
Çok iyi ya.
Aa, bitmedi dedi.
<laughs>
Bitmedi dedi. Ölmedim ama.
Çok iyi. Senin de dolmuş abi sanırım ya. Değil mi?
Evet. Aa, kötü oldu bu.
O ne? Ha.
Aa!
<laughs>
Ben yakaladım zannettim ya. X-ray falan düşürdüm zannettim ya.
Ben de öyle bir şey sandım.
Ay yine yedik kafaya. Oo.
Tamam, bu hareketi geç. Ne yaptı? X-ray değildi.
Yok, X-ray değilmiş bu.
Hadi be.
X-ray bu.
Bu aa! O ne ya?
Oo.
Of!
Oo, mahvetti.
Oh!
Mahvetti. Yerini patlattı. Kötüymüş bu.
Bitti ya, bitti ya.
Bu hareket çok kötüymüş ya.
Abi o çok bela ya. Sen çok <laughs> çok beter.
Bir de şu disk fena. <laughs> Bunu da sevdim. Silahlarım <laughs> böyle. <laughs>
Harbiden o bela. Topuklarına sıkarım senin.
Oo, son anda.
Hadi oğlum kendine gel. Hadi oğlum kendine gel.
Predator oldukça seri bir karaktermiş bu arada. Aa!
Akıllı ol.
Ya yukarı ne ateş ediyorsun ya? Senin dengesiz herif. Aa! Bu arada Tremor da çok seri bir karakter sanırım.
Evet, evet. Bir de vurdu mu o da bir zınlatıyor yani. Seninkinin silahları çok iyi ama ya.
<laughs> Yeri dövüyor Tremor orada.
<laughs>
<laughs> Ay ya tutamadım. Bakalım ne?
Aa, hadi.
Oo!
Oo, geçti.
Oo! Deşti.
Tam bir deşi.
Çıkardı emaneti.
Karın deşencek'in abisi.
Oo. Oo, oo.
Bizimki ne yaptı? O çok iyi ya.
Aa, bacağını kırdı.
Tamam oğlum, yaptım bir kere.
Tamam kaç. Ah. Ben de yakaladım.
Hayır.
Öldürür mü? Öldürmez ya.
Aha.
Ben bir görünmez olayım derken ölmüşüm.
Dur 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 dur.
Ölmüşüm.
Alt sağ sol sağ X. Bakalım bakayım. Alt sağ sol sağ X.
Oo yaptı.
Yaptı.
Dur bakayım neymiş.
<laughs> Çok iyi.
Ay çok üzüldüm şu anda Predator'a, çok üzüldüm ya.
Kolu bacağı git.
Çok canı yandı.
Sen kendi canına yanacaksın. Yeşil yeşil aktı kan.
Ay abi öleceğini bilerek öldü adam ya, böyle bekliyor.
Değil mi?
Ay çok. Ben bir de bu, yani bende biraz bir klostrofobi var, böyle sıkışarak ölmek çok beni açıkçası dehşete düşüren bir şey.
Harbi mi?
O zaman bir yeni varyasyonları deneyelim abi. Sen New Fighter diyelim.
Deneyelim. İlk önce ama bir elektriği lütfen.
Aa özür dilerim, ben acaba belki yediririm diye.
Lütfen. <laughs> Olur mu ya?
Orada belki <laughs> yediririm diye ama olmadı. O zaman şöyle alayım ben.
Tutayım mı? Bu ses bile beni tedirgin ediyor.
Bunu sen tutsana, ben şimdi onu da atarım elimden.
Bu ses bile tedirgin ediyor beni.
Bayağıdır yemiyordum ben bunu ya.
Bas.
Ay!
<laughs>
Bir fatality de ben yedim burada. Ay. Evet, Raiden fatalitesi oldu bu.
Raiden Fatality'si çok iyi.
Aa.
Of.
Ay. O zaman
Ya son gülen iyi güler arkadaşlar. Ben güldüğüme bakmayın yani de hani bizimki de şey işte yani. Öyle bir sevinme.
ben daha karakteri yeni tanıdım. Şimdi ben başlayacağım.
Tamam. Şey mi?
Bir varyasyon değiştirelim.
Varyasyon değiştirelim.
İkinci varyasyonları deneyelim mi?
Tamam.
Yine ben Predator'u alayım.
Ben de alayım Tremor'u.
O zaman ben bir de Hunter denemek istiyorum.
Ben de Metalik.
Enteresan geldi bana Hunter çünkü.
Ben de Metalik'e bir bakayım.
Ve bir hareketi varmış. Bakar mısın? Orada gösteriyor. O ilgimi çekti.
Yine dene bakalım ne gelecek.
Destroyed City. Sanırım burası Earth Realm oluyor. Dünya bölümü.
Benim evin arka mahallesi.
<laughs> Az önceki mesela şeydi. Nether Realm'dı.
Hı.
Burası bildiğim kadarıyla Earth Realm olması. Yanlış biliyor da olabilirim. Yorumlarda bunu arkadaşlar. Yanlış biliyorsam düzeltin. Predator oldukça karizmatik geliyor.
Ya bir şey değil mi?
<laughs>
Çok cool ya. O da.
Aa, aynı şeyler var. Bir
Benimki sanırım Sub-Zero'nun falan şeyi herhalde. Amcaoğlu falan ya da abisi gibi görüntü o.
Oo.
Hareketler.
Ah.
Ha.
Oo, bayağı taşı yedik kafamıza ya.
Pardon. Ha, bu taş atıyorsun anladık. Başka ne yapıyorsun oğlum?
Oo. Bir move liste bakabilir miyim?
Aynen.
Bir bakalım şuradan. Aa, benimkinin şeyi var. Medikit kendisine sağlık basıyor. Aşağı aşağı X. Güzel. Aa, bayağı bayağı basıyor.
Harbi mi?
Evet, bayağı.
Bende niye yok? Ayıp ama.
Ama vakit kaybettiriyor tabii ki bu. Çok fazla vakit kaybettiriyor.
Değil mi?
Oo, oo.
Al bakalım yakarım.
Aa! Ben başka da bir şey yapamıyorum yalnız.
Şu bir şeyi var. Aa, onu deneyemedim ya.
Hareketler hala aynı yalnız benim. Çok fazla değişen bir şey olmadı. Oo! Ne ara bu kadar sopa yedim ben?
<laughs>
Şöyle bir görünmez olayım da. Şöyle şey. Komboları değişmiş ama. Az önce bir...
Değil mi? Bir şey değişiyor.
Bana ne oluyor öyle ya?
Ah! Al o zaman. Yemedin ya onu.
Aa! Aa! Ya, yedi.
Ah!
Yedi. Korktum ya. Bayağı boynunu kopardı ya. Kafası.
Yok ya, benim alevi yemedi ya. Bunu yedi zaten ya. Alev attım da arkana düştü o.
Ben de bir ara sen kaçtın zannettim ama.
Yok.
Aa, biz de yedik ya.
O zaman ben de bir <laughs> beklemediğin anda bir fatality.
Çok ani oldu. Hiç beklememiştim ya. Fena çakıyor ama ya. Yerden taş çıkarıp taşa çakıyor abi.
Değil mi?
Çok pislik ya. Fena cani.
Aa.
Of, onu fırlattığım iyi oldu.
Oo, bu fenaydı. Oo, beraberliği yakalıyordu Predator. Bakalım, tehlikeli bir tur bu.
Aynen.
Ben bu disk olayını sevdim ya. Uzaktan güzel vuruyor değil mi?
Değil mi?
Yakın mesafede olunca. Kurtuluşum da yok sanırım ya ondan.
Bilmiyorum. Kurtulamadım yani daha. Of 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 of.
Uf, çok fena bir.
Bir dakika, şöyle dayak yerken <laughs> ben şuna bakacağım.
Tam da tutmuştum şöyle.
Aynen.
Sarsacaktım. <laughs> Kendine gel.
<laughs> Kendine.
Kendine gel diye.
Sağ sol sağ, tamam. Zaten öldüm herhalde ya.
Deşiyor ya bayağı ciğerine kadar.
Hayır ya.
Oo, orada hemen bir tane aparkat vursan aslında.
Evet.
Ah. Oo, öldüm galiba.
Aa!
Dedik ki öyle.
Ah!
Aaaa, öldüm ya.
Ah!
Yine <laughs> finishim.
Dur bakayım.
Gene bir fatality yedik ya.
Ah! Allah'ım. Öbürü neymiş?
Bu sefer ikincisini yapmadım bak. O nasıl bir şeymiş acaba?
O da dur. Tam ter. Aşağı sol yok.
Sağ sol sağ kare.
Aşağı sağ sol sağ kare.
Bu mesafeyi de.
Aşağı sağ sol sağ kare.
Oo, onu da yaptı.
Onu da yaptı.
Onu da yaptı.
<laughs> Abi çok iyi ya.
Oo, bitmedi.
Bak bak bak.
Bitmedi. Ay. Yazık oldu Predator'a ya.
Kafasını daşı ile ezdi. Daş ile.
Predator'a çok yazık oldu ya. Hemen varyasyon değiştirelim. Biz de yeni oyuna geçelim.
<laughs> Hadi. Bir an önce bitsin Cem.
Şöyle alayım.
Tutayım ben.
Ya bu canımı yakıyor benim. Eskiden bu kadar yakmıyordu ya.
Of.
Uzun zamandır ben bu elektrikle pek şey yapmadım.
Tabi tabi azaltmayacaksın. Haftada bir alacaksın ki düzenli.
<laughs> Dozu azaltırsan ben şey yapıyorum.
Tabi.
O zaman abi bu sefer bir karakterleri de değiştirelim. Son varyasyonları denerken.
Aynen. Bakalım. <laughs>
<laughs> Bayağı ikidir fatality yedim ya. Ben Tremor'u alayım. Hangi varyasyon denememiştin abi sen?
Ben de aldım.
Ben Aftershock'u Aftershock'u denemedim. Ben de Warrior'ı denemedim. Warrior'ı gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Ben şu hareketi yapmak istedim aslında orada. Hunter'da bir hareket vardı ama pek denk...
Veriyorum mu denemiştin sen?
Warrior'ı denemedim.
Tamam.
Evet, random yapalım.
Gelsin bakalım nereye geliyor.
Jinsei Chamber.
Oo. Konsey çemberi.
Surat açık bu sefer. Suratı açık. Aa, çok severim suratı açık Predator'u. Bu arada da Predator'u bilmiyorum hani tanıyordur arkadaşlar da.
Evet.
Kendisi Predator yani kendine ait bir filmi var. Efsane bir karakter. Bir serisi var.
Aynen.
Hatta birincisinde Arnold Schwarzenegger oynar. İyi bir karakterdir yani. Hollywood sinemasında. Oo.
Of of. Ay! Ne yaptın babacım ya?
Aa, bu güzelmiş.
Ben en iyisi şunun hareketlerine baksam iyi olacak. Yoksa güzel dayak yiyorum. Tamam.
Olur.
Tamam.
Oo, bu iyiymiş. Bayağı range bir atak.
Sen al şunu kafana artık yeter be. <laughs> <laughs> Al sen de onu o zaman.
O zaman alsam da. Ah. Ah.
Bir de ben yapayım.
Deşiyor.
Ne yedim bunu ama ya.
Fena deşiyor.
<laughs> Of.
3 kere vuruyor. Bu iyiymiş. Yalnız şey harcadım. Bir tane aşağıdan süper harcadım.
Değil mi?
Bir bar harcadım.
Abi dur ya ben... Çabuk kare.
Aa. <laughs> Rahat rahat dövdüm. Ayıptır söylemesi. Tremor ya iyi bir karaktermiş bu arada.
<laughs>
Gerçek. Ay süper gitti.
Gittim. Vallahi süperim gitti. Abi dur ya ben hareketleri karıştırdım yine buna ya. Tamam mıdır?
Ay yapamadım. Aa, güzelmiş. Ay onu tutsaydı güzel olacaktı o. Aa, tutamadık. <laughs> Ben direkt yerden taş alıp çakmaya başladım yani.
<laughs> Değil mi? Yeri söktü adam ya.
Oo.
Hayır be.
Hep Tremor kazandı ama ya. Bir Predator'un şeyini göremedik ya.
Değil mi?
Finish'imini göremedik. Ya resmen memnun olmadım kazandığımdan ya.
<laughs>
<laughs> Neyse ben de yapayım bir tane bari. En şeyimiz yürüsün. Endamımız yürüsün.
Aynen.
Aşağı sağ sol sağ X. Sağ sol sağ X.
Aa. Aa, yapamadım.
<laughs> Yapamadı.
Yapamadım, çok özür dilerim. Ben bu fatality'lerde biraz beceriksizim.
Şansımı ben de ya, normalde Tamer'le oynadığımızda falan böyle pek beceremiyordum da. O da senin şanssızlığın.
Hadi hadi, bayağı tokatladın beni yani.
Vallahi yok yok. Yok yok Cem'cim yani.
<laughs>
Sen bence kendini fazla vermedin.
Yok canım, bayağı yok, ben oynamaya çalıştım.
Yoksa
Ya karakterler yeni olduğu için hiç daha oynamamıştım ben de daha önce, gerçekten enteresan oldu yani.
aynen.
Ama çok iyi karakter. İkisi de çok iyi karakter.
Bence de çok iyi ama bu kadar paralı olması şart mıydı onu bilmiyorum.
Böyle muhabbeti getirip de hani cezadan kaçar mıyım diye düşünüyorsan <laughs> elektriği yiyelim.
Aa, elektriğim.
Videoyu ondan sonra bitirelim. Böyle Tamer gibi bitirelim ama.
<laughs>
<laughs> Ay, ben de böyle yardım edeyim diyecektim ama oldu.
Aa!
Güzel güzel, iyidir iyi.
Oh my God man.
İyidir iyi. İyi iyi. Şeyi çok güzel onun böyle hani. Ondan sonraki hissiyatı güzel.
<laughs>
Girince alışıyorsun. Önce soğuk ama.
Oh!
<laughs> Evet, yeni bir cezalı Mortal Kombat'ın daha sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz yine beğenmeyi ve Oyun Delisi kanalına abone olmayı unutmayın.
<laughs> Aynen.
Ve nasıl?
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.